Durum giderek daha ciddi bir hal almaya başladı. Ukrayna'ya NATO askeri birliklerini göndermeleri durumunda nükleer bir çatışmaya sebebiyet verebileceklerini söylemedik mi biz bunlara?
Kendilerinde de nükleer silahlar bulunduğu için böyle bir hamle yapamayacağımızı düşünüyorlar. Muhtemelen medeniyetin yok olabileceği bir savaşı başlatma ihtimalimizi blöf olarak görüyorlar.
Azrail blöf yapmaz. Rusya savaşı kaybettikten sonra sokmuşum dünyadaki medeniyete.
Amerika bugüne kadar hep geride durup sadece Ukrayna'nın kendini savunabileceği kadar destekte bulunuyordu. Fakat Almanya'nın taarruz füzelerini Ukrayna'ya yerleştirmesi doğrudan Moskova'yı hedef alabileceğini gösteriyor. Yani şu anda bizim asıl düşmanımız Amerika değil Almanya.
Ha Almanya ha Amerika ne fark eder? NATO'nun 5. maddesini bilmiyor musun? NATO ülkelerinden birine saldırı olması durumunda diğer NATO ülkelerinin hepsine saldırı yapılmış sayılıyor.
Yani diyorsunuz ki nükleer kullanmamızdan korkan Amerika'nın doğrudan bize savaş açmaya götü yemiyor. Onun yerine bizi Avrupalı devletlerle çatışmaya sürükleyip yıpratmayı hedefliyor.
Aynen öyle. Aklınca barışçıl görünüp ortalığı karıştıracak. Ama yemezler. Bütün birliklere haber ver. Nükleer silahların tamamını kullanıma hazır hale getirsinler. Madem Rusya'yı dünyadan soyutlamaya karar verdiler, o zaman giderken yanımızda kimi götürsek kârdır.
Belki kaçarlar diye arı kovanına bir çomak soktuk ama o arılar kovandan çıkıp başımıza bela oldular.
Ben size dedim, 1500 kilometre menzil olan füzeleri kalkıp Ukrayna'ya yerleştirirsek saldırıya uğrama endişesiyle iyice gözleri döner dedim. Neymiş efendim? Caydırıp geri adım attıracakmışız. Buyur şimdi ayıkla pirincin taşına ayıklayabilirsen. Füzeleri geri çeksek olmaz mı? Tatbikat yapıyorduk falan deriz. Diplomasiyle olayı bağlar, bir zaman sonra da gündemi değiştirip unuttururuz.
Oldu canım. Bir de not olarak toplu bir özür mesajı yayınlayıp hediye olarak da Ukrayna'nın anahtarını verelim, ne dersin?
Özür iyi fikirmiş aslında. Ama Ukrayna'ya vermek fazla olmaz mı? Taviz bakımından yani.
Hay Allah'ım, deli misiniz oğlum siz? Aldığımız istihbarata göre adamlar çoktan nükleer füzeleri ateşlemeye hazır hale getirdiler bile. Artık konuşarak halledilebilecek bir mesele değil bu. Ne yapacağız peki? Böyle oturup ölümü bekleyecek halimiz yok ya. Acil bir bildiri yayınlayıp sığınaklara yerleşelim. Belli ki çok yakında yeryüzü dümdüz olacak. Yerin altında en azından yaşama şansımız olur. Kaç milyon insanı hangi sığınağa yerleştirmeyi düşünüyorsun? Hadi diyelim sığınak kapasiteleri yetti. O kadar insanı nasıl doyurmayı planlıyorsun?
Amerika haklı. Bundan kaçışımız yok. Milyarlarca insanın öleceği nükleer savaş artık geldi.
Aslında bir şansımız var. Gezegenimiz her halükarda büyük bir hasar alacak. Ama bu hasarı bizim için minimuma indirmenin bir yolu var.
Neymiş o?
Onlardan önce davranıp Rusya'yı dümdüz edebilirsek bütün nükleer silahları ellerinde patlamış olur. Böylece Avrupa ve Amerika yok olmaktan kurtulur. Gezegenimizin yaralarını da zamanla el birliğiyle sararız.
Delirdi mi oğlum bunlar? Hadi Rusya'yı anladık. Bir sürü düşmanla tek başına baş edebilmek için kendince blöf yapıp dengeyi sağlıyor. Ama bunların yaptığı resmen... Söyle söyle çekinme. Resmen soykırım değil mi? NATO olarak Rus soykırım yapıp üstüne bir de dünyanın bütün dengesini bozup hepimizi de bu felakete ortak etmek istiyorlar.
Arkadaşlar haklısınız. Bu onayladığımız bir durum değil. Ama yine de plana ortak olmaktan başka çaremiz yok.
Nasıl yok? Biz yokuz diyeceğiz, olacak bitecek. Kimse bizi böyle bir nükleer saldırıya ortak olmaya zorlayamaz. Hele ki bir de o nükleer bombaların bir kısmının bizim topraklarımızdan atılması planlanıyorsa.
Arkadaşlar bakın, Amerika yapmazsa Rusya yapacak. Önemli olan kazanan tarafta yer alıp felaketi en az hasarla atlatmamız.
En az hasar diye bir şey mi var oğlum? Dünyanın anası s**ilecek haberin yok. Dibimizdeki Rusya'da o kadar nükleer bomba patladıktan sonra esen rüzgarla gelen radyasyon bile yeter bizi çürütmeye.
İşte tam da bu yüzden planın içinde yer almalıyız. Bu savaş her türlü yaşanacak. En azından felaket sonrası durumları toparlamak için Amerika ve Avrupa'dan destek isteme şansımız olur. Diğer türlü herkes bize sırtını döner.
Maalesef haklı. Ben hemen bir bildiri yayınlayıp bütün halka evlerinin bodrum katlarına inmelerini söyleyeceğim. Bodrum katı ne oğlum? Siz sığınak işini çok yanlış anlamışsınız. Oldu olacak ortalık durulana kadar fazla ortalıkta gözükmeyin diye bildiri yayınla tam olsun. Te Allah'ım ya. Ulan Amerika, ulan Amerika. Allem ettin kallem ettin, sonunda nükleer savaş çıkarmayı başardın. Önce Almanya'yı üzerime saldın, yetmedi bombalı terör eylemleriyle beni kışkırtmaya devam ettin.
Sayın Putin, kıtalar arası balistik füze olan Sarmat'ı emrettiğiniz gibi ülkenin farklı noktalarına konumlandırdık. Ateşlemek için emirlerinizi bekliyoruz.
Hipersonik füzeler ve nükleer insansız denizaltı Poseidon'u da hazırda bekletin. Harekete geçtiğimizde eş zamanlı olarak hem Amerika'yı hem İngiltere'yi hem de diğer NATO ülkelerini aynı anda yok ederek olası bir karşı saldırının önüne geçmemiz gerekiyor.
Efendim felaket. Aldığımız istihbarata göre kavgayı ilk yumruğu atan kazanır felsefesini benimseyen ABD bizden önce davranıp Rusya'nın tamamını yok etmek için harekete geçmiş bile.
Allah kahretsin, çok geç kaldık. Çabuk silah sistemlerimiz imha olmadan bütün füzeleri fırlatın. Ateşleyebildiğiniz bütün nükleer silahları ateşleyin. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmayın. Madem bizi gözden çıkarttılar, o zaman bütün dünya bizimle beraber yok olur gider.
Nedir durumlar? Rusya'yı yok edebildik mi? Ne zaman çıkıyoruz sığınaklardan?
Efendim, Rusya'nın büyük çoğunluğunu yok ettik yok etmesine fakat...
Oh ne güzel oğlum işte. Öyle asık suratla gelince ben de başaramadık sandım bir an. O Putin denen adamdan haber var mı?
Ortada Putin diye bir sorun kalmadı efendim. Hatta nükleer tehdit sorunu da kalmadı. Çünkü neredeyse dünyadaki bütün nükleer bombalar ateşlendi.
Nasıl yani?
Şöyle ki biz Rusya'ya saldırdığımız andan itibaren Putin elindeki bütün kartları tek seferde oynadı.
Bunu gören Çin de savaşa dahil olunca diğer nükleer silah bulunduran ülkeler de ellerini kana bulamaktan çekinmediler. Haliyle ortalık bir miktar karıştı.
Bizde durumlar ne peki? Amerika çok hasar almadı değil mi? Şanslıyızdır biz bu dünya savaşı mevzularında. <laughs>
Aynen efendim, o kadar şanslıyız ki en azından kazanan olmayan bir savaşı kaybetmiş olduk. Aynı zamanda 81 yaşında adamsınız efendim. Zaten hayatı bitirmişsiniz. Sizden sonra medeniyetmiş, insanlıkmış düşünmeye ne gerek var? Koy g***ne gitsin değil mi? <coughs> Artık ciddiyetimizi anlamışlardır ha. Daha da bize bulaşmaya cesaret edemezler.
Edemezler tabii efendim. Artık biz diye bir şey kalmadı çünkü. Bittik.
Bittik bitmesine ama onları da bitirdik.
Sayın Putin, sorması ayıp, Ukrayna'ya hiç girmeseydik de bütün bunlar yaşanmasaydı daha iyi olmaz mıydı? Dünyadaki en fazla toprağa sahip ülke zaten bizdik. Bok mu vardı Ukrayna'ya girecek?
Mevzu toprak değil. NATO'nun Ukrayna sayesinde bize komşu olup toprak bütünlüğümüzü tehdit ediyor olmasıydı. Çok şükür bu durumu başarıyla engelledik.
Ukrayna'yı alınca bu sefer de Romanya, Macaristan, Polonya ile komşu olmayacak mıydık? Onlar da NATO üyesi değil mi sonuçta? Her türlü aynı kapıya çıkıyor. Hata yaptık efendim. Büyük hata.
Ah s**tir lan oradan. Sen ne anlarsın devlet yönetmekten? Ben demiştim, mahvoluruz girmeyelim şu işe demiştim. Ama dinletemedim işte. Neymiş efendim? Amerika ve Avrupa savaş sonrası toparlanmamıza yardım edermiş. Ebemiz s**ildi. Hadi yardım etsinler de göreyim şimdi.
Oğlum milyarlarca insan tek seferde öldü. Milyonlarca insan yaralandı. İklim tuttu. Nükleer kış geldi. Sen hala ben demiştim deme peşindesin. Ortada Amerika mı kaldı? Avrupa mı kaldı ki bize yardım etsin?
Haksız mıyım ama? İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi tarafsız kalsak bütün bunlar başımıza gelmeyecekti.
Bok olmayacaktı. İnsan medeniyeti yok oldu oğlum. Bu sadece ülkeleri değil dünyayı yok eden bir savaş. İster taraf ol ister tarafsız. O düğmelere basıldığı anda dünyanın neresinde olursan ol, yıkıma uğrayıp kaybetmeme imkanın yok.
Dünyanın kaderi 80-90 yaşındaki güç delisi adamların iki dudağı arasında bırakılırsa olacağı bu tabi. Şimdi ne olacak peki?
Ne olacağı belli. Şuradan iki taş iki sopa bul da hayvan avlayalım. Belli ki an itibariyle taş devrinden başlıyoruz. İlk insanlardan tek farkımız artık radyasyonlu ve yaşam koşulları yetersiz olan bir gezegende mücadele etmek zorunda olmamız.